Sizlerle birlikte Stick War Legacy oynayacağız. Evet, bugün bakalım kaçıncı misyondayız. En son 200'lerde kaldığımı hatırlıyorum. O yüzden 200'de direkt başlayalım. Şimdi aha! Evet. Evet. 230. misyondayız. Verelim. Insane. Evet. Şimdi. Madencilerim önemli. Bu yüzden onları yükselteceğim. Burayı sizin için hemen attım. Evet. Buraları yaptım. Şimdi gidelim. Hadi bakalım. Gün batımına kadar hayatta kal. Evet. Madencileri verdi. İki tane de ben alayım. Biraz hızlı kassınlar şu madenciler. Yani sonra bakalım. Daha gelmiyor. Gelirlerse şu an sıkıntı yaşarız. Eyvah, geliyorlar. Hemen hızlı hızlı çabuk. Koşun buraya beyler. Haydi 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 haydi. Sen. Evet. 3 3. Evet, zaten. Durun, gitmeyin. Gelin bakalım kaç kişiyiz sayalım. Sen gel bakalım. Saldırın.
Dur dur dur. Boşluğa vurmamalıyım. Hadi hadi hadi. Koş. Burada en arkada olacağım ben. Siz öne geç. Evet. Öyle daha iyi oldu bence. Hazır. Saldır saldır saldır. Oo. Oo, ne kadar büyük. Büyük bir askerimiz geldi şu an. Saldırın beyler. Uy, öldürdük. Tamam. Ben de fort yapıyorum. Geliyorlar.
Attack.
Oo. Haydi. Saldırın.
Defend. Man the fort.
Biraz canları da olsun, hem mızrakları gelsin.
Attack.
Evet, şimdi saldırabilirsiniz beyler. Çabuk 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 saldırın. Bunlar sırayla geliyor. Hadi bakalım saldırın. Madencilerimiz bayağı iyi. İyi iyi, yeniyoruz. Tamam, güzel.
Geliyorlar. Hadi bakalım. Oha, yuh, bu ne oğlum? Adamlar nasıl geliyor? Neyse, bundan başka bana challenge arkadaşlar. Bundan başka hiçbir asker basmayacağım. Hadi bakalım bas. Kalan askerlerle acaba direnebilecek miyiz? Şöyle bir hakkım olsun. İki tane bundan, iki tane de bundan basma. Hatta bundan bir tane basma hakkım olsun. Ya da bundan iki yapalım. Bunu hiç yapmayalım. Bastım. Hadi beyler. Öldürün. Evet. Fırlatın fırlatın. Aa, evet kazandık. Challenge başlamadan bitti. Evet arkadaşlar bakalım. Şimdi biraz sandık açalım. Belki bir bölüm daha oynayabiliriz. Bakarız. Biraz sandık açalım. Oo, golden sandıklarımız varmış. Altın sandıklar. 320 elmas verdi. Bakın arkadaşlar. Burada verdiğiniz elmasın karşılığını alıyorsunuz. 30 verdi. Neyse. Ama küçüklerde alıyorsunuz. Golden'larda biraz zor. Yani altınlarda. Mesela 5, 35, 40 elmas verdi. İki tane de bundan verdi. Buna kadar 20 elmas. Şimdi 20 elmas geliyor. Bak 5. Bundan verdi. Bundan verdi. Neyse bunlar da idare eder. 5 elmas verdi. Buna 320 elmas veriyoruz. Bir tane bundan 10. Bir tane bundan. Bir tane ondan. Güzel güzel. Bakalım. Hiç sandığımız yok. Kostümlere gidelim bakalım. Şimdi arkadaşlar bana challenge. Challenge. En güçsüz şeyleri kuşanacağım. Ya da bu kale hariç. Madenciyi en güçsüz hale getiriyorum. Çok güçsüz. Madenciyi hiç yükseltmeyeceğim. Bunu alalım hatta.
Bakalım kazanabileceğiz mi? Ama bu bir başka videonun konusu. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoya da görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Herkese görüşürüz. Hadi bay bay.